Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Tabii ki de Call of Duty Modern Warfare 2'nin arkadaşlar yeni bölümündeyiz. 4. bölümündeyiz. Bakalım hangi maceraları yaşayacağız. En son arkadaşlar James'la beraber yepyeni maceralar yaşamıştık. Şimdi de Soap, Roach, Ghost'la beraber hangi maceraları yaşayacağız? İsterseniz oyuna geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik şu anda, bakalım neler olacak. Ranger grubunda James Ramirez'le beraber yepyeni maceralar yaşadık. Şimdi de dünyadan tespit ediliyor James Ramirez 75. Ranger grubundan Soap'a döneceğiz. Roach'a döneceğiz. Task Force 141 grubundan da Roach Sanderson. Haydi bakalım. Oo, şu anda telsiz sesleri. Oo, ne oluyor? Kimseye telefonla ulaşılamıyor. Aa, hatlar kesilmiş. Hatlar kesilmiş. Yapma be. Nasıl çıkacağız oradan? Ruslar ACS modelini kopyalamış olmalı. Amerika'nın hatlarını hep kapatıyor. Yapma be. Ve Moskova'yı öldüren her bir sivile karşılık binlerce Amerikan öldürüyorlar. Bir adam biliyorum. Hadi. Aa, Nikolay. Rogers'tan tek öğrenebileceğimiz Makarov'un Amerikalardan daha fazla nefret ettiği bir Rus zindanı olduğu. Bir tek bunu biliyoruz. Şu psikopatı yakalarsak ibret alem edeceğiz. Ve Roach Sanderson. Buradan nasıl çıkacağız? Soap, hadi hadi. Çavuş Roach Sanderson. Task Force grubundayız. Hadi ilerliyoruz. Go go. Dikkatli gitmemiz lazım. Nikolay, milisler tarafından çevrilmiş durumdayız. Bize yardım gerek. Helikopter gerek. Peki dostum, yola çıktım. Herkes hazırlansın. Mermiler namluya. Hadi işe koyulalım. Hadi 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 hadi. Dikkatli olun. O helikoptere varmamız gerek. Kapıya doğru ilerleyin. Hadi. Tavana kuvvet. Düşman geliyor. Çatıda milisler var. Güneyden hızla yaklaşıyorlar. Biraz dikkatli olmamız lazım. Güneydoğudan geliyorlar. Haydi, çatıdan atlıyorlar. Dikkat. Oy, ne güzel uçtu yalnız. Soldaki gecekondudan milisler geliyor. Dikkat. Geldim Soap. Güneydoğudan silahlı pick-up geliyor. Dikkat. Araç geliyor. Şoför öldü. Bir silahlı pick-up daha saldırın. Oo, araç patladı. Hadi Soap. Buradan çıkacağız. Hadi. Pick-up'taki düşman düştü. Çatıdan geliyorlar. İlerideki binaya giriyorum. Güzel. Bunları arkalayabiliriz. Oo! Siz kime ateş ediyorsunuz? Aa! Gel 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 gel. Hadi Soap hadi. Aa! Kapıya doğru bastırın, tahliye bölgesine doğru gidiyoruz. Hadi hadi hadi, koş koş koş. Gelenler var. İlerliyoruz, hadi hadi Ghost hadi. Roach, Soap. İlerle ilerle. İlerle ilerle, dikkatli. O çöpün orada biri var. Öldü. Çok dikkatli, çok dikkatli. İlerle ilerle ilerle. Hadi buradan çıkacağız. Bu cehennemden çıkacağız. Şşş. İyi geceler. Dikkat dikkat. Hayır. Yüzbaşım hadi, yüzbaşım hadi. Yüzbaşı Soap. Güzel. Hadi ilerliyoruz. Hadi hadi hadi, sokaklardan pazara doğru ilerlememiz gerek. Buradan çıkacağız. Mermilerinizi kontrol edin. Yan yollara bakmayı unutmayın. Sniper var. Dikkatli olun. Çatılara dikkat edin, balkonlara. Çatıda hop. Etkisiz hale getirildi. Yola tıkamışlar. Bu milisler biraz bize sorun yaratacak gibi. Roach, kavşağa ateş et. Tamam. Kavşağa ateş açıyorum. Dikkat. Hadi Tumber. Bomba at oraya. Giriyoruz içeri.
Hayır. Sığınbır. Hayır be. Ben balkondan ateş açıyorum. İlerleyebiliriz. Çok dikkat, çok dikkat. Helal be Ghost. Hadi geldim geldim, ilerle. Balkona dikkat edin. Dikkat. Soldaki ara sokağa dikkat edin. Uçak geliyor. Destek birlik geliyor. İlerlemeye devam edin. Vardık sayılır. İlerle ilerle. Araçların arkasına saklanın. Balkon. Roket atarlar. Cover me, koruyun beni, ilerliyorum. 10 kişi geldik. 5 kişi kaldık ya. Hayır hayır, dikkatli olun ya. Takım dağılın ve markete doğru ilerleyin. Çabuk çabuk çabuk. Dikkat. Burası pazar herhalde. Sağdaki gecekonduda milisler var. Dikkatli olun. Fark ettim ve geliyorlar zaten. Tavuklara bak, onlar da sesten herhalde çırpınıyor. Gel gel gel. Kafanı göster. Hadi kafanı göster. Güzel. Orada gördüm bir hedef indirildi. Üstümüzde 11 yerinde körleme ateşlen milisler var. Aynen rastgele ateş ediyorlar. Bir ölü. Hadi. Milisler etrafımızı sardı. Hadi Ghost, hadi Ghost. <gasps> Abi 3 kişi kaldık. Bu ne böyle? Herkes ölüyor. İşte Nikolay oyuncağı geldi. Hadi gidelim. Helikopter geldi. Milisler etrafımızı sardı ama Nikolay 2 saniye içerisinde oradayız. Acil hareket için hazır ol. Daha çabuk olmaz gerekebilir. Pazara doğru sürüyle milis geliyor. Hadi hanımlar, koşuyoruz. Hadi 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 hadi. Çok tehlikeli buraya inmek, sağ salim çıkamayacağız. Nikolay pas geç pas geç, ikinci noktada buluşalım hadi. Çok iyi, orada buluştuk, iyi şanslar, yoksa burada GG olacağız. Hadi ikinci noktaya gideceğiz. Hadi çatılara çıkmamız gerek bu taraftan. Hızlı koş hızlı koş. Hadi hadi. Move move move. Hızlı. Hadi hadi hadi. Milisler geliyor. Dostum buradan tüm köy sizi öldürmeye çalışıyor. Aa! Çatılardan atlayın. Onu ben de biliyorum. Bizi almaya hazır mısın? Çatıdan geliriz, yapabiliriz, hadi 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 hadi. Hayır. Düşüyorum. Ah. Düştük. Bu sefer Soap kurtaramadı. Roach! Roach uyan! Roach helikopterden adamları görebiliriz, hepsi peşinde. Düzinelerce kişi geliyor. Roach çok kalabalıklar. Her neredeyse çabuk oradan çık ve çatılara ulaş. Çabuk! Çabuk! Ulaşman gerek, silahım yok. Roach bölgelerde daireler istiyoruz. Hadi gelmen gerek. Hadi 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 hadi. Peşimdeler. Roach seni gördüm, çatılara atla ve bize doğru gel hadi. Yakıt azalıyor, 30 saniye içerisinde ayrılmamız gerek. Ne? Roach hadi çabuk ol. 30 saniyen var. Roach sola dön ve atla. Benzini niye doldurmuyorsun? Niye benzini doldurmuyorsun? Aa! Atlama ne? Ah. Nikolay Roach aldık, hadi götür bizi. Nereye dostum? Buradan başka nereye olursa. Vallahi ne maceraydı. Hadi götür bizi buradan. Ve 141 grubu Roach Senderson, son anda kurtulduk. Evet, Ranger grubundan James Ramirez. Orada da sorunlar devam ediyordu. Amerika'ya saldırı düzenlenmişti. Orayı da bir ele almamız gerekecek. Biri şu <laughs> lanet televizyonu kapatsın. Oo, ne olmuş oralara?
My task force is out of the country.
Özel kuvvetlerim ülke dışında.
I'm commandeering your unit, Sergeant Foley.
Seni birimin komuta edeceğim Çavuş Foley. Elbette efendim.
All yours.
Komuta sizde efendim. Sizin için 8.
I've her from the 8th Armored.
makineden Striker istedim. Oo, araç güzel. Hornberger herkesin sahip olacağı bir şeye benzemiyor.
She'll walk you in. The Russians are burning through our defenses and our intel.
Size gelecek, Ruslar defansını yarıyor ve istihbaratı ele geçiriyor.
Can't let them take this far.
Daha fazla ilerlemeye izin vermeyeceğiz.
As pointed out on
Sadece yeri haritada gösterdim, oraya ele geçirmesinler. Ve geçiremeyecekler de. Amerika'yı ele geçiremeyecekler. Herhalde baş bina mı bilmiyorum ama akın. Gün 4. R. James Ramirez. Hadi ilerliyoruz. Kuzeydoğu. Hadi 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 hadi. Bu aracı korumamız lazım. Güçlü savaşları yok etmemiz gerek. Yoksa uçaklar gelip sivilleri de kurtaramayacağız. Takım strike koruyoruz. Ünitelere dikkat. RGB'ler var bunun gibi. Rakip sokaklara çekilen. Sarı evde misafirlerimiz var. Takım eve doğru. Bastırma ateşi açıyoruz. Hadi hadi hadi. Sokakların ortasında durmayın. Evleri siper olarak kullanın. Tamam. Takım eve doğru bastırma ateşi açıyoruz. Takım hedef alıyorlar. RGB'lere dikkat edin. Let's go, let's go. Düşmanlar gri evde. Takım gri evde düşmanlar var. Hepsini öldürün. İşaretini kullanın. Bu ne işe yarıyor? Anlaşıldı, hedef vuruluyor. Ha, hedef işaret ediyoruz. Tamam, güzel. Lazerle evi işaret ediyoruz. Hedefi vuruyor bizim zırhlımız. Düşmanlar gri evde. Takım gri evde düşmanlar var. Hepsini öldürün. Hadi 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 ilerliyoruz. Çavuş voley peşinden geliyorum. Dikkatli olmamız lazım. Hadi hadi. Hadi hadi dikkatli olun, dikkatli olun. Çavuş voley, buranın gri olduğuna emin misin? Neyse, önemli değil. Şimdi kızmaz. Şuna bak ya, evleri ne hale getirmişler. Çavuş voley geliyorum. Let's go, let's go. Koş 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 koş. Zırhlımız anlaşıldı, gri evdeki piyadeleri saldırıyoruz. Tamam güzel. Hadi ateş et, ateş et. Güzel, zırhlımız da işe yarıyor. Apartmanın yanında düşman birimleri var. Hunter 2 hedef yok edildi. Güzel. Bir pozisyon alıyoruz, tamam. Çavuş voley hadi. Uuu, destek birlikler geldi düşmanların. Dikkatli olun. İndirmeyeceğiz, indirmeyeceğiz, indirmeyeceğiz. Hunter 2-1 merkez konuşuyor. RGB ateş füzesi mi çok fazla. Takım ateşi bastırması gerekiyor. Onaylıyor musunuz? Tareti yok edin. Ediyoruz. Uçaktan inenler biraz sorun yaratıyor bize ama. Tüm üniteler Badger 1 konuşuyor. Hedeflerimizi saldırı için hazırız. Güzel. İlerliyoruz. İlerliyoruz. Arkada toplanın. Oo güzel. Yardım için teşekkürler Hunter 1-2. Hadi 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 hadi. Kımıldayın artık, kımıldayın. Oo güzel güzel. Onu hallettik. Minigunları var adamlar. Remi çiğneneceksin, yoldan çekil. Ne yol burası, yol mu? Tüm üniteler Badger 1 konuşuyor. Hedeflerimiz saldırı için hazırız, tamam. Zırhlı biraz yardım etsen diyorum vallahi. İlla lazerle işaret mi edelim? İyi ediyorum hadi. Bak burada düşman var. Doğrulandı. Hedefler yok edildi, tamamdır. İlerliyoruz hadi hadi hadi. Remias Badger ilerliyor, yoldan çekilsene demiş. Tamam çekildim işte. O da soldan gidiversin. Badger bir pozisyon alıyor. Tamam biz de pozisyonumuzu alıyoruz. Hadi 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 ilerliyoruz. Hunter 2-1 merkezi konuşuyor. Durum raporu verin, tamam. Kontrol noktası düşman bloğunu ele geçirdik. İlerliyoruz. Anlaşıldı, sizin için yeni emirler var. Direkt generalden geliyor, tamam. Anlaşıldı, emirleri ilet. Neymiş bakalım. Takımımız 3'ü sefer aldıktan sonra 4677'nin yola gitmesi isteniyor. Tamam, oraya da gideriz, sorun yok. Anlaşıldı Overlord. Üçlü savar yok edilince 4670. Yoluna doğru gideceğiz. Anlaşıldı. İlk görev bitince benim itibarı geç. Overlord yola çıktı. Hadi hadi köprüden geçiyoruz. Burayı kaldırır mı acaba? Çökmesin. İyi güzel kaldırıyor. En azından tahtadan değil. İyi işte. Yardım için teşekkürler. İşaretçilerinizi kullanın, yeri belirtin. Tamam, kullanacağız. Bak orada bir düşman gördüm. Piyadeler saldırıyor, güzel. Ben eve gidiyorum ya, böyle beklemek olmaz, 10 saat bekliyoruz. Emir verdiği yok çavuş voley. Kımıldayın hadi hadi. Oo, oo. Ev temiz, ev temiz çavuş voley, hadi ilerliyoruz. Kımıldayın.
Remiz hep Remiz. Aa ne Remiz'miş be. Hadi bu eve gireceğiz. Hadi hadi hadi. Dikkat. Hadi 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 evden çıkıyoruz. Dikkatli olun. Hedefler vuruluyor. Vallahi ne iyi vurdun öyle. Şey gibi, seri katil gibi pat pat pat. Geliyorum. Güzel. Hadi çavuş voley. Alt kata iniyoruz, alt kata. Bakalım ne bulacağız. Tüm üniteler bak bir konuş, hedef belirtin, tamam. Oo güzel. Remiz araçları topçu ateş etmek için işareti kullan. Tamam biliyorum. Oo. İşaretimi verdim. Atış görevi alındı. Toplu atış yönlendiriliyor. Bakalım. Oy. Ne güzel yok etti yalnız jetler. Şunları da bir yapalım. Güzel, hedef belirtildi. Remiz lazer işaretini kullan. Tamam ama her şeyi de ben yapıyorum be. Koordinatlar doğrulandı. Ateş ediliyor. Şuna baksana. Hunter 2-1 merkez. Üçlü savaş atar etkisiz hale getirildi. Şimdi 4677 yoluna doğru gidiyoruz. Sorun var Overlord. Tam olarak ne arıyoruz? Çavuş şöyle General Shepard konuşuyor. Hedefiniz bulunduğu evdeki ikinci katta panik odasında çok önemli bir bireyi kurtarmak. Oo, anlaşıldı efendim. Sizi bekliyor olacak. İşaret karşıldı Phoenix. Onu oradan çıkarın ve Overload'ı rapor edin. Shepard çıktı. Bakalım Phoenix'i kurtaracakmışız. Kimmiş? Bilmiyorum artık ya da önemli biri olmalı. 4677. yola doğru gidiyoruz. Hadi toparlanın gidiyoruz. Konuşmamızı yaptık. Güzel güzel güzel. Buralar temiz. Oo, ev yanıyor. Acaba o yanan evin içinde mi Phoenix denen kişi? Hadi bakalım içeri giriyoruz, hayırlısı. Dikkat dikkat. Burası çok sıcak. Adam ne yapıyor? Yemek mi arıyormuş? Neyse. Bu savaşta dolapta yemek yiyor. Ben de şaşırdım. Neyse. Ice Pack. Bir şeyler ters dönüyor burada. Panik odasından kontrol edin hadi. Ne acaba? Zorla girişi bir iz yok. Remi şu çanta içinde ne kaldıysa al artık demiş. Ne var acaba? Adam ölmüş. Çavuşum dövmelere bir bakın. Sizin askerlerinize benzemiyor mu? Evet, G için iki bir fotoğraf. İstihbarat için cesetleri kontrol. Aa, istihbarattaki adamlarımız ölmüş be. Bu Shepard'ın hiç hoşuna gitmeyecek. Overlord VIP öldü. Diyelim ve evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Brezilya'da arkadaşlar teröristlerin elinden kurtulduk. En son Roach orada düşmüştü ve son anda, son anda ve son anda zor bir şekilde kurtulduk. Daha sonrasında Remiz'le beraber maceralar yaşadık. VIP'yi kurtarmaya çalıştık en sonunda da, fakat VIP öldü ve General Shepard bize kızacak. Sonraki bölümde neler olacak bilmiyoruz. Maceralı başladık. Maceralı devam edelim. Kanalımızı beğendiyseniz like atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Buradan herkese kocaman bir kalp atıyorum. Bu videonun sonuna kadar izleyenlere de olur mu bilmiyorum artık izleyen. Zaten videolar 50-60 kişi izliyor ama izleyen olursa da chat'e yazsın. Desin ki kalp yazsın. Çok seviyorum hepinizi. Dediğim gibi diyecek bir şeyim yok. İsterseniz bir sonraki videolar görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.